The Debate'e hoş geldiniz. Bugün belki de en temel sorulardan birini masaya yatırıyoruz. Yüzyıllardır üzerinde sayısız eser yazılan Kur'an metnini anlamanın en güvenilir, en dürüst yolu nedir? Yani bu metnin kendi içindeki o sarsılmaz tutarlılığına mı dayanmalı, yoksa kelimelerin daha geniş bir anlamsal ve tarihsel ağ içindeki dinamik ilişkilerine mi odaklanmalı? Tartışmamızın merkezindeki soru aslında şu: metnin şifresini çözmek için her kapıyı açtığı iddia edilen tek bir evrensel anahtar mı aramalıyız, yoksa kelimelerin birbirleriyle, zıt anlamlılarıyla ve hatta İslam öncesi dil mirasıyla kurduğu o karmaşık haritayı mı çıkarmalıyız? Bu iki farklı yaklaşımı Dr. Raşid Alcerrah ve Toshihiko Özutsu'nun çalışmaları ekseninde ele alacağız. Ben metnin dışındaki her türlü veriyi potansiyel bir kirlenme olarak gören ve sadece metnin kendi mutlak iç tutarlılığına dayanan radikal bir içsel okumayı savunacağım.
Ben ise anlamın kelimelerin böyle izole edilmiş statik tanımlarından değil, tam aksine bu kelimelerin oluşturduğu anlamsal ağlar, kurdukları zıtlıklar ve tarihsel süreçte geçirdikleri dönüşümlerle ortaya çıktığını öne süreceğim. Yani anlam tek bir kelimede değil, kelimeler arasındaki ilişkide gizlidir diyeceğim.
Benim savunacağım pozisyon aslında bir domino etkisine dayanıyor. Şöyle düşünün, bir metnin en küçük anlam birimi olan tek bir kelimenin, yani el-müfret el-Kur'aniye'nin manasını en başta yanlış anlarsanız, üzerine inşa ettiğiniz tüm o görkemli teolojik yapılar aslında çürük bir temel üzerine kurulmuş demektir. Yüzyıllardır süren alimler arası o bitmek bilmeyen tartışmaların kökünde de tam olarak bu yatıyor. En temel yapı taşı olan tek bir kelimenin anlamında bile uzlaşamamış olmamız. Doktor Alcerrah'ın bu soruna getirdiği çözüm son derece radikal ama bir o kadar da basit üç adımdan oluşuyor. Birincisi ve bu çok önemli, tam bir izolasyon. Metnin dışına çıkmak, yani sözlüklere, geleneğe, hatta modern bilime başvurmak kesinlikle yasak. Amaç dışarıdaki tüm gürültüyü kısıp metnin kendi sesini duymak. Bu bir tür entelektüel arınma süreci aslında. İkinci adım veri toplama. Anlamını aradığınız kelimenin metnin içinde geçtiği istisnasız bütün ayetleri, yani tüm bağlamları, siyakları önünüze yığarsınız. Üçüncü ve en can alıcı adım ise uygulanabilirlik testidir. Bir kelime için önerdiğiniz anlam, topladığınız yüzlerce ayetten tek birinde bile çelişki yaratıyor, anlamsız kalıyor veya bağlama uymuyorsa o anlam reddedilmelidir. O anlam yanlıştır. Çok basit bir örnek vereyim. Ala, üzerinde.
Geleneksel olarak üzerinde, üstünde olma, yükseklik anlamı verilir. Ama Rablerinin üzerine arz olundular ve uridu ala rabbihim ayetine geldiğinizde bu anlam teolojik olarak yani imkansız hale geliyor, çöküyor. Bir insanın Rabbinin üzerinde olması düşünülemez. İşte bu tek bir istisna o yaygın sözlük anlamını Kur'an için geçersiz kılmaya yeter. Bu yöntem bir kibir değil, aksine ben bilmiyorum, metin, sen bana kendini anlat demenin en derin tevazusudur.
İşte benim yaklaştığım yer ise bambaşka. Kelimelerin anlamı sizin bahsettiğiniz gibi her koşulda geçerli, statik bir sabit değildir. Anlam, kelimelerin birbirleriyle kurduğu canlı, dinamik ilişkilere dayanarak oluşur. Metni kendi içine hapsetmek, onu steril bir laboratuvar ortamına sokmak gibidir. Evet, saflığı korursunuz belki ama aynı zamanda onun zenginliğini, diyalog halinde olduğu bütün bir dilsel evreni de öldürmüş olursunuz. Toshiko Izutsu'nun metodolojisi tam da bu dinamizmi yakalamayı hedefler. Izutsu önce temel anlam ve ilişkisel anlam arasında önemli bir ayrım yapar. Mesela yevm kelimesinin temel anlamı gündür, bildiğimiz 24 saatlik bir zaman dilimi. Ama Kur'an'da din günü, yevmuddin gibi bir tamlamanın içine girdiğinde o sıradan zaman birimi olmaktan çıkar, bambaşka bir boyuta geçer ve derin bir eskatolojik kavrama dönüşür. İkincisi, Izutsu'ya göre anlamı genellikle zıtlıklarla kavrarız. Kur'an'da sürekli bir diyalektik içinde sunulan iman ve küfür kavramlarını düşünelim. Küfür kelimesinin kökenindeki anlamın bir şeyi örtmek, kapatmak olduğunu bildiğimizde, onun tam zıddı olarak konumlanan iman kavramının anlamı da kalbini, bilincini hakikate açmak olarak kendiliğinden belirginleşir. Biri kapatmaksa, hani diğeri açmaktır. Üçüncüsü, ki bu da çok ilginç, Kur'an sık sık kendi kavramlarını kendi tanımlar. Mesela el-bir yani iyilik kavramını bir ayette zikreder ve hemen ardından gelen cümlede yüzünü doğuya veya batıya çevirmenin iyilik olmadığını, asıl iyiliğin ne olduğunu uzun uzun açıklayarak kendi sözlüğünü oluşturur adeta. Kısacası anlam her kilidi açan tek bir anahtarla değil, kelimelerin birbirleriyle kurduğu bu karmaşık ilişkiler ağının, yani bütün bir haritanın okunmasıyla ortaya çıkar. Bu, dilin yaşayan doğasına çok daha saygılı bir yaklaşım bence.
Anlıyorum, siz bir ilişkiler ağından ve haritadan bahsediyorsunuz. Ama bana göre bu, temeli çürük bir araziye gökdelen dikmeye benziyor. Yani sağlamlığından emin olmadığınız tuğlalarla nasıl bir bina inşa edebilirsiniz ki?
Metinden yüzyıllar sonra kendi dönemlerinin siyasi, sosyal ve felsefi önyargılarıyla yazılmış sözlüklere veya diğer dış kaynaklara başvurmak, metnin saf sesini duymamızı engelleyen bir parazit, bir kirlenmedir. O sözlükleri yazanlar da yanılabilir. Saf anlama ulaşmanın tek yolu, metinle aramızdaki tüm bu aracıları kaldırmak ve onunla baş başa kalmaktır. Sizin o kadar önem atfettiğiniz tarihsel bağlam, metnin kendi içindeki mutlak tutarlılığının yanında ikincil kalır, hatta çoğu zaman dikkat dağıtıcı bir unsurdur.
İşte bu yaklaşım bana fazla klostrofobik, yani boğucu geliyor. Metni içine doğduğu dilsel ve tarihsel dünyadan bu şekilde koparmak, onun bize sunduğu çok katmanlı anlam derinliğini görmeyi imkansızlaştırır. Mesela takva, takva kelimesini ele alalım. Izutsu bu kelimenin İslam öncesi cahiliye şiirinde genellikle vahşi hayvanlardan, tehlikelerden sakınmak, kendini korumak gibi somut, fiziksel bir korunma anlamına geldiğini gösterir. Şimdi bu bilgiyi bilmeden Kur'an'ın bu sıradan kelimeyi alıp ona nasıl günahtan, Allah'a karşı gelmekten sakınmak gibi soyut ve derin bir teolojik anlam yükleyerek adeta bir anlamsal devrim yaptığını tam olarak nasıl kavrayabiliriz? Metin bir boşlukta var olmadı ki, İçine doğduğu dilsel dünyayla sürekli bir diyalog, hatta bir hesaplaşma halindeydi. Bu diyaloğu yok saymak, metnin kendisini eksik anlamaktır.
Takva örneğiniz ilginç fakat bu tam da benim kirlenme dediğim şeye bir kanıt değil mi? Yani kelimenin İslam öncesi anlamının metine sızdığı veya yorumu etkilediği bir durum bu. Benim sorum şu, bu tarihsel bilgiye hiç sahip olmasaydık, sadece Kur'an'ın kendi içindeki yüzlerce takva kullanımına baksaydık, kelimenin sakınmak, korunmak anlamına geldiğini zaten çıkarmayacak mıydık? Belki de dışarıya bakmak bize bir kısa yol sunuyor gibi görünüyor ama aynı zamanda bizi metnin kendi kurduğu anlamdan uzaklaştırma riskini de taşıyor. Metin kendi kendine yetiyorsa dışarıdan bir desteğe neden ihtiyaç duysun?
Varamazdık. En azından tam olarak varamazdık. Ya da şöyle söyleyeyim, kelimenin ne anlama geldiğini bulurduk belki ama Kur'an'ın o kelimeyle ne yaptığını kaçırırdık. Arada büyük bir fark var. Sadece sakınmak, anlamını bulmak, bir resmin sadece renklerini saymak gibidir. Ama o rengin resmin geri kalanıyla kurduğu kontrastı, neyin yerine kullanıldığını gördüğünüzde resmi anlamaya başlarsınız. Kur'an, takva kelimesini alarak o toplumun bildiği deveden, yırtıcı hayvandan korunma anlayışını alıp, asıl korunması gereken şeyin insanın kendi içindeki bencilliği, hırsı ve Allah'ı unutmasıdır diyerek yepyeni bir ahlaki evren kuruyor.
İşte bu anlamsal devrimi görmek için kelimenin başlangıç noktasını, yani tarihsel bağlamını bilmek zorundayız. Aksi takdirde devrimi değil, sadece sonucu görürüz.
Peki o zaman ikinci noktaya gelelim. Sizin bu ilişkiler ağı ve kıyas dediğiniz yöntemler benim en baştaki argümanımı atlıyor. Siz iman ile küfür arasında bir zıtlık kuruyorsunuz, güzel. Ama iman kelimesinin kendisinin her bağlamda çalışan, istisnasız tek bir anlamı üzerinde anlaştık mı? Ya da küfür kelimesinin bu temel kavramların evrensel anahtarını bulmadan kurduğunuz her ilişki, varsayımlar üzerine kurulmuş bir şatodur. Bakın alava edatı örneğin en temel, en basit, üzerinde en çok uzlaşıldığı düşünülen bir kelimenin bile tek bir ayet karşısında nasıl çökebileceğini gösteriyor. Önce denklemin sabitlerini, yani kelimelerin o şaşmaz temel anlamlarını bulmalıyız. Bu temel sağlam olmadan ilişkiler ağı kurmaya çalışmak, kumdan kaleler inşa etmektir. Önce her bir tuğlanın sağlamlığından emin olmalıyız, ancak ondan sonra duvarı nasıl öreceğimizi tartışabiliriz.
İşte o evrensel anahtar arayışı, metnin kendi içindeki incelikleri ve kurduğu o zeki bağlantıları gözden kaçırma riski taşıyor. Bakın, Izutsu'nun fısk kavramının küfür ile eşdeğer olduğuna dair silojistik, yani kıyasa dayalı çıkarımı tam da bu noktada çok aydınlatıcı. Bir ayette imandan sonra fısk ne kötü bir isimdir deniyor. Bu bize neyi söylüyor? Fıskın imanın zıddı veya en azından onunla bir arada bulunamayacak bir şey olduğunu. Başka yüzlerce ayet de bize imanın zıddının küfür olduğunu söylüyor. Izutsu bu iki bilgiyi birleştiriyor ve metnin kendi mantığı içinde şu sonuca varıyor. Eğer A, B'nin zıddıysa ve C de B'nin zıddıysa o zaman A ve C arasında derin bir ilişki, hatta bir denklik vardır. Yani fasık olan aslında teolojik olarak kafir ile aynı kategoridedir. Bu, farklı ayetler arasındaki bağlantılarla ortaya çıkan derin bir anlam katmanıdır. Sizin tek boyutlu evrensel anahtarınızla bu katmana ulaşamazsınız. Benzer şekilde Kur'an'daki ummi kelimesini ele alalım. Geleneksel olarak okuma yazma bilmeyen denir. Ama Kur'an'da bu kelime neredeyse her zaman ehli kitap, yani kendilerine daha önce kitap verilmiş olanların zıttı olarak kullanılır. Dolayısıyla ummi bir okuryazarlık durumu değil, kendisine daha önce ilahi bir kitap gelmemiş bir topluluğa mensup olan anlamında sosyolojik bir kategoridir aslında. Bu anlamı kelimeyi izole ederek değil, ancak kitap ehli kavramıyla kurduğu zıtlık ağı içinde anlayabilirsiniz.
Sizin bu fısk ve küfür arasındaki denklik çıkarımınız tam da benim endişelerimi doğruluyor. O yaptığınız silojizm veya kıyas temelini oluşturan iman, fısk ve küfür kelimelerinin anlamı üzerinde tam bir mutabakat olmadan havada kalır. Sizin vardığınız sonucun doğruluğu en başta bu kelimelere yüklediğiniz anlamlara %100 bağlı.
Eğer o temel anlamlarda küçük bir hata, bir nüans farkı varsa, bütün o karmaşık çıkarımınız domino taşı gibi çöker. Benim savunduğum yöntem bu türden radikal sonuçlara kapı aralamaktan çekinmez. Evet, belki de Alcerrah'ın metoduyla salat, salat kelimesinin geleneksel olarak anlaşılan beş vakitlik ritüel namazdan tamamen farklı bir anlama, belki de toplumsal destek, bağlılık gibi bir anlama geldiği sonucuna varacağız. Bu, inancın gündelik pratiğini kökünden sarsabilecek bir sonuçtur. Ama bu bir zayıflık değil, bir güçtür. Bu, her şeyi sıfırdan ve dürüstçe sorgulama cesaretidir. Binanın temelinin sağlam olup olmadığını anlamak için onu sonuna kadar sarsmaktan korkmamaktır. Eğer çürükse yıkılsın.
Amaç binayı yıkmak mı yoksa mimarisini anlamak mı? Izutsu'nun metodu da en az sizinki kadar radikal sonuçlar doğurabilir ama bu radikallik yıkıcı değil, inşa edicidir. Bakın, fasık olanın kafir ile eşdeğer olduğu sonucu bizi alıp doğrudan erken dönem İslam kelam tartışmalarının merkezine götürür. Mutezile gibi ekollerin büyük günah işleyen ne mümindir ne kafirdir, ikisi arasında bir yerdedir pozisyonunu neden aldıklarını birden anlamaya başlarız. Çünkü onlar da metnin bu içsel mantığını, fısk ile küfür arasındaki bu gerilimi görmüşlerdi. Yani Izutsu'nun yöntemi bizi sadece metnin içine değil, aynı zamanda o metin etrafında oluşmuş yüzyıllık entelektüel birikimin de DNA'sına götürür. Bu, o birikimi tamamen çöpe atmadan, o birikimin hangi metinsel mantık üzerine kurulduğunu veya ondan nerede ve neden saptığını görmemizi sağlar. Bu, çok daha incelikli bir radikalliktir.
Özetle benim pozisyonum şudur. Kur'an'ı anlamanın tek, dürüst ve sağlam yolu, tüm dış önyargıları, geleneksel kabulleri ve hatta yüzyıllar sonra yazılmış dil sözlüklerini bir kenara bırakıp, metnin kendi mutlak iç tutarlılığını tek ve yegane rehber olarak kabul etmektir. Herhangi bir yorum binası inşa etmeye kalkışmadan önce, her bir kelime için o evrensel anahtarı, yani geçtiği her ayette istisnasız çalışan o temel anlamı bulmak zorundayız. Bu yavaş, meşakkatli ve muazzam bir entelektüel sabır gerektiren bir süreç olabilir. Ama sağlam ve güvenilir bir anlayışa giden tek yol budur.
İyi özetim ise şu. Gerçek anlama, kelimeleri birer izole ada gibi değil, Kur'an'ın kendi anlamsal evreninin birer parçası olarak görerek, bu evrenin haritasını çıkararak ulaşılır. Bu harita, kelimelerin birbirleriyle, zıtlarıyla ve tarihsel kökleriyle nasıl konuştuğunu, birbirlerini nasıl tanımladığını, dönüştürdüğünü ve yeni anlamlar yarattığını anlamayı içerir. Amacımız her kilidi açan statik, sihirli bir anahtar bulmak değil, dilin dinamik ve birbirine bağlı doğasını yansıtan karmaşık bir kavramlar ağını çözmektir. Bu, metnin zekasına daha çok güvenen bir yoldur.
Sizin klostrofobik benzetmeniz üzerinde düşünmem gerekecek, her ne kadar temel ilkeme katılmasam da.
Sonuçta her iki yaklaşım da bizi alışılagelmiş, yüzeysel okumaların çok ötesine geçmeye zorluyor. Biri bizi her şeyi çözecek tek bir şifreyi arayan titiz bir metin dedektifi olmaya davet ederken,
Diğeri de karmaşık bir anlam dünyasının haritasını sabırla çıkaran bir dil bilimci kartograf olmaya çağırıyor. Ve bu materyal bizi gerçekten sarsıcı bir soruyla baş başa bırakıyor. Yüzyıllardır içinde yaşadığımız, odalarını, koridorlarını ezbere bildiğimizi sandığımız bu anlam binasının mimarisi sandığımızdan tamamen farklı olabilir mi? Her şeye sıfırdan, en baştaki ilk kelimeden başlasak karşımıza nasıl bir manzara çıkardı?